Abdülhak Hamit Tarhan şiir ve tiyatro türlerinde eser vermiştir. Öncelikli olarak şair-i azam olarak bilinir. Divan şiiri nazım biçimlerini kullanmamış, divan şiiri geleneğine son veren isimdir. Romantizm akımından etkilenmiş, sanat için sanat anlayışıyla eserler vermiştir. Tezatlar şairi olarak bilinir. Sahra edebiyatımızda ilk pastoral şiirdir. Karısının ölümü üzerine yazdığı Makber en bilinen şiiridir. Tiyatroların özellikleri ise şunlardır. Tiyatrolarında genellikle tarihi konular işlemiştir. Tiyatroları oynanmak için değil, okunmak içindir. Tiyatrolarının üçüncü önemli özelliği ise manzum mensur karışıktır. Sahra, Makber, Ölü, Bunlar Odur, Hacle, Garam, Validem, şiir türündeki önemli eserlerdir. Macerayı Aşk, Sabr-ı Sebat, İçli Kız, Tarık, Finten, Nesteren, Eşber, Sardanapal tiyatro türündeki önemli eserlerdir. Recaizade Mahmut Ekrem birçok türde eser vermiştir. Fakat şairliğiyle ön plana çıkar. Yeni edebiyat taraftarlarının lideridir. Servet-i Fünun dergisinin başına Tevfik Fikret'i getirerek Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasına öncülük etmiştir. Döneminde Üstad Ekrem olarak bilinir. Üç çocuğunun, özellikle oğlu Nijat'ın ölümü onu çok etkilemiştir. Bundan dolayı şiirlerinde hüzün ve elem vardır. Şiirlerinde romantizm etkisi görülür. Muallim Naci ile kafiye tartışmasına girmiştir. Muallim Naci kafiye göz içindir anlayışını savunurken Recaizade Mahmut Ekrem kafiye kulak içindir anlayışını savunmuştur. Muallim Naci'nin demdemesine karşılık Recaizade zemzemeyi kaleme almıştır. Araba Sevdası edebiyatımızda ilk realist romandır. Romanın konusu yanlış batılılaşmadır. Romanın baş kahramanı ise Bihruz Bey'dir. Nijat Ekrem, Name-i Seher, Pejmürde, Yadigar-ı Şebap, şiir, Afife Anjelik, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala, tiyatro, Muhsin Bey, Şemsa, öykü, Zemzeme, Takdir Elhan, eleştiri türündeki eserlerdir. Recaizade aynı zamanda Galatasaray Lisesi'nde edebiyat hocalığı yapmıştır. Talim Edebiyat, edebiyatla ilgili teorik bilgilerin verildiği bir ders kitabıdır.
Muallim Naci eski edebiyat taraftarlarının lideridir. Recaizade ile aralarında uzun süren eski yeni tartışması yaşanmıştır. Recaizade kafiye kulak içindir anlayışını savunurken Muallim Naci kafiye göz içindir anlayışını savunmuştur. Recaizade'nin zemzemesine karşılık Muallim Naci demdemeyi yazmıştır. Ateşpare, Şerare, Sümbüle, Füruzan, şiir, Demdeme, eleştiri, Lügat-ı Naci, sözlük, Ömer'in Çocukluğu anı türündeki eseridir. Gerçek adı Ömer'dir. Istılahat-ı Edebiye ise Edebi Bilgiler kitabıdır. Sami Paşazade Sezai edebiyatımızda Sergüzeşt romanı ve Küçük Şeyler adlı hikayesiyle tanınır. Eserlerinde realizm etkisi görülür. Sergüzeşt, esaret konusunu işlediği romanıdır. Romanın baş kahramanı Dilber'dir. Dilber, küçükken Kafkasya'dan kaçırılan Çerkez kızıdır. Çeşitli konaklarda cari olarak çalıştırılır. Romanda Dilber'in yaşadıkları anlatılır. Küçük Şeyler ise edebiyatımızda batılı anlamda ilk gerçekçi öykülerdir. Nabizade Nazım, Karabibik ve Zehra romanıyla tanınır. Eserlerinde realizm ve naturalizm etkisi görülür. Karabibik edebiyatımızda ilk köy romanıdır. Antalya, Kaş'a bağlı bir köyde yaşananlar anlatılır. Zehra ise edebiyatımızda ilk psikolojik roman denemesidir. Romanda Zehra isimli aşırı kıskanç bir kızın çevresine ve kendisine zarar vermesi anlatılır. Ayrıca Zehra'nın aşırı kıskançlığı soya çekimle açıklandığından dolayı naturalizm etkisi görülür.